Artık artistik yüzme dalında bir Avrupa şampiyonumuz var. 14 yaşındaki Selin Hürmeriç. Havuzda adeta bale yapıyor, kuğu gibi süzülüp izleyenleri büyülüyor. Bu Türkiye için bir ilk. Genç kız öyle büyük bir başarıya imza attı ki 20 ülkeden 187 sporcunun arasından sıyrılıp İstiklal Marşımızı okuttu.
14 yaşındaki Selin Hürmeriç göğsümüzü kabarttı. Onunla ne kadar gurur duysak az. Su balesinde 20 ülkeden 187 sporcunun katıldığı Avrupa Şampiyonası'nda birinci oldu. Altın madalya kazandı. Hiç bu kadarını hayal ediyor muydun?
Ediyordum aslında. <laughs> Çok istiyordum ülkemi güzel bir şekilde böyle temsil etmek. Çok mutlu <laughs> oldum.
Selin Hurmeric from Turkey.
Selin Hürmeriç 4 yaşında başladı artistik yüzmeye, yani su balesine.
Ben bu sporu 10 senedir yapıyorum. Ablam Fenerbahçe Spor Kulübü'nde yüzüyordu. Ben de orada onu izlerken bu sporu yapan ablaları gördüm. Çok ilgimi çektiği için ben de başlamak istedim.
Artistik yüzmenin yanı sıra dans, bale, yoga ve nefes çalışmaları yaptı. İlk madalyasını 7 yaşında alan Selin onlarca altın madalya kazandı. Defalarca da Türkiye şampiyonu oldu.
Yarış olduğu zaman bu 6-8 saat arası değişebiliyor çift antrenmanlarda ama günlük 4 saat falan.
Peki zaman zaman sıkıldığın, yorulduğun oluyor mu?
Tabii ki <laughs> oluyor. Kendine hedef koyduğun zaman o hedefe ulaşmak istediğinde motive oluyorsun yani.
Geçen yıl Dünya Gençler Yedincisi olunca bu Avrupa Şampiyonası'nda mutlaka madalya hedefiyle yola çıktık ve nihayetinde şampiyonlukla başarıya ulaştık.
Milli marşımızı okuturken ki duyguları anlatamıyorum. Yani çok inanılmaz bir şekilde ilk defa Türkiye bu yaş grubunda Türkiye'nin aldığı ve su balesinde ilk madalya olduğu için.
Selin Hürmeriç'in yeni hedefi bir sene sonra düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'nda birinci olmak.